Haftanın siparişlerini hazırlayalım. Bir numarada kedi şekilli takı tabağı var. Daha önce bundan yapmıştım biliyorsunuz. Onu gören bir takipçim çok beğenmiş. Aynısının kendi kedisi versiyonunu yaptırdı. Havayla kuruyan kili şekillendirdim. Tamamen kuruyunca zımparaladım, boyadım, vernikledim. Son hali bu şekilde oldu. Nasıl buldunuz, yorumlara bekliyorum. Bu kedicik İzmir'e gidiyor. Kargoda zarar görür korkusuyla kolunu, bacağını, kuyruğunu, her yerini deli gibi patpatlara sardım. Sağlam şekilde ulaşmış. iki numarada Etsy mağazamdan gelen bir tişört siparişi var. Oldukça minimal bir tasarım. Üzerinde hatırlıyor musun? Hayır yazıyor. Unutkan kişilerin günlük diyaloglarında sık geçen bir cümle. Siparişimi her zamanki gibi kumaş boyasıyla boyadım, ütüledim, tüylerini temizledim, isim etiketiyle kişiselleştirdim. Paketleme tamam, İsviçre'ye gidiyor. üç numarada Mega Boy mini kitaplık var. Bu da Etsy mağazamdan gelen bir sipariş. beş raf ve kırk kitaptan oluşuyor. Tamamen müşterinin özel isteğinden oluşan kitapları, mini fotoğraf çerçevelerini ve minyatür vazoları hazırladım. Patpatlara sardım, paketlemeyi tamamladım. Amerika'ya gidiyor. Yağmurlu havada bohçamla yola koyuldum. Kargoları yolladım. Güle güle çocuklar.